Şöyle bir çarpı yaptım. Sonra alttan da bir tane doladım. Üstten aşağıya geçiyorum. Sonra şu başlangıç ipinden geldim. Şimdi başlangıç ipine geldim. Birinciden, üçüncüden geçtim. Geldim, geldim. Şunu atladım. Şuradan aşağıya geçiyorum. İki tane birden atlayıp şuradan geçiyorum. Şimdi geldik. Gizli ip var. Başlangıç ipinin şu hizada gizli ipten geçtim. İki tane ip var yan yana. Bunları da geçiyorum. Şurada gizli ip var gene. Bundan da geçtim. Geldim. Şuradan gene gizli ipleri topluyorum. Araları böyle açıp. Ondan sonra buradan uy, karnım diyor.
Soğukta.
Şundan da geçiyorum. Bitiyor. Burada da başlangıca girip takibe başlıyorum. Aralıkları düzeltiyorum.